Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir World Truck Driving Simulator ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kendime yeni bir araç alacağım. Görmüş olduğunuz gibi para kastım. Gerçi şu an e, ekranda görmüş olduğunuz aracım da yeni fakat bunu çekmedim. Çünkü e, aracın aynı aracın tır modelini kullandığımız için biliyorsunuz zaten bir uzunu hiç e, çekilmeye değer bulmadığım için e, çekmek istemedim yani. Bugün yeni bir araç alacağız. E, aracı biraz göstereceğim. Ondan sonra bir sonraki bir videoda da büyük ihtimalle bir e, yük taşıması yaparız. Şimdi geçelim şöyle araba bölümüne. Büyük ihtimalle arkası kapalı kamyonlardan bunlardan alacağım. Öyle düşünüyorum. Özellikle bu değil de. Hangisi? Şu bu yirmi. Yok, bunu aynısı zaten bende var. Bu. Bu iyi. Bu güzel. Bu güzele benziyor da. Diğer araçlar da var arkadaşlar. Burada değişik değişik araçlar var. Fakat paralı olanlar da var. Paralı olanları açmayacağım tabii ki. altı çarpı iki segmentinde ise ben bunu çok beğendim de bu da paralıymış ya. Şöyle Amerikan tarzı tır, tırlar var ya. Bunlar dediğim gibi paralı olması kötü tabii. Evet, bu nasıl? Bu da paralı. En iyisi yine deminki kamyonu almak bence. Abi baksana şu güzelliklere ya. En iyisi yine bu arkadaşlar. Yine bunu alacağım. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Rengi biraz mat olsun. Bunlar ne? Ha, değişik değişik şeyler. Şimdi geçelim. Niye diğerini seçmedi? Diğerini niye seçmedi? Bir saniye. Buradaydı.
Ha, tamamdır. Tamam. Şu anda devam eden işim olduğu için seçmedi arkadaşlar. İşimi halledip geldim arkadaşlar. Demin e, ilk baştaki araçta işim olduğu için, yani hala devam eden işim olduğu için bitirmemiştim ben onu. E, seçim yap, e, yapma hakkım yok. Yani o araçla devam etmek zorundayım. O işi hemen e, iptal ettim. Ve bu aracı alıp hemen geldim. Araca bayıldım cidden. Hani çok hoş görünüyor. Baksana şuna ya. <laughs> İçi de güzel. İçini de beğendim. Harbiden içini de beğendim ya. Böyle biraz yol gidelim. İleride bitirelim. Sesini falan bayağı bir beğendim arkadaşlar. Hoşuma gitti yani araç. Daha çok araç seçenekleri var. Çok güzel araçlar var. Ee, onları da ileride inşallah açacağım. Vites iyi. Vitesi at-, attırmalı yaptım. Ee, biraz daha elim oraya alışsın diye. Bu oyunu çok dip ayrıntı olarak bilmiyorum arkadaşlar. Yani dip köşe ayrıntıları bilmiyorum. Ee, sanırım haritalarda güzel yerler varmış. Kumlu yollar falan filan. Ee, Onlar nerede, ben onu bulamadım. Hız sabitleyici açayım en iyisi direkt. Zaten yüz beş kilometre yapar mı ki bu? Neyse yüz beşte alsın. Onları bulamadım arkadaşlar dediğim gibi. O yollara girmek istiyorum. Bakacağım haritalarda. Bulabilirsem iyi olacak. Buralarda bir yerde de bitirelim. Şöyle çekeyim kenara. Sonuçta bu bir yük videosu olmadığı için biraz kısa tutmakta yarar var. Ee, sonralarda da işte dediğim gibi o toprak yollarda falan belki bir video falan yaparım. Bugünkü videonun da sonuna geldim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.